Geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Meryem Suresi 60 ile 98 ayet Bölüm 3. 19 Meryem 60. Ancak tevbe edip iman eden ve iyi davranışta bulunan kimseler hariçtir. Bunlar cennete girecekler ve hiçbir haksızlığa uğratılmayacaklardır. 61. O cennet, çok merhametli olan Allah'ın, kullarına gıyaben vaat ettiği adn cennetleridir. Şüphesiz onun vaadi yerini bulacaktır. 62. Orada boş söz değil, hoş söz duyarlar. Ve orada, sabah akşam kendilerine ait rızıkları vardır. 63. Kullarımızdan, takva sahibi kimselere verdiğimiz cennet işte budur. 64. Biz ancak Rabbinin emri ile ineriz. Önümüzde, arkamızda ve bunlar arasında olan her şey ona aittir. Senin Rabbin unutkan değildir. 65. O, göklerin, yerin ve ikisi arasındaki şeylerin Rabbidir. Şu halde ona kulluk et, ona kulluk etmek için sabırlı ve metanetli ol. Onun bir adaşı, benzeri olduğunu biliyor musun? Asla benzeri yoktur. 66. İnsan der ki, öldüğüm zaman sahi diri olarak, kabrimden çıkarılacak mıyım? 67. İnsan düşünmez mi ki, daha önce o hiçbir şey olmadığı halde biz kendisini yaratmışızdır. 68. Öyle ise, Rabbine andolsun ki, muhakkak surette onları şeytanlarla birlikte mahşerde toplayacağız, sonra onları dizüstü çökmüş vaziyette cehennemin çevresinde hazır bulunduracağız. 69. Sonra her milletten, Rahman olan Allah'a en çok asi olanlar hangileri ise çekip ayıracağız. 70. Sonra, orayı boylamaya daha çok müstahak olanları elbette biz daha iyi biliriz. 71. İçinizden, oraya uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Bu, Rabbin için kesinleşmiş bir hükümdür. 72. Sonra biz, Allah'tan sakınanları kurtarırız, zalimleri de dizüstü çökmüş olarak orada bırakırız. 73. Kendilerine ayetlerimiz ayan beyan okunduğu zaman inkar edenler, iman edenlere, iki topluluktan hangisinin, hangimizin, mevki ve makamı daha iyi, meclis ve topluluk.